Arkadaşlar, Mükremin'in zaten poposu her yerde konuşuluyor. Ama herkes şunu da söylüyor. Onun ne diyor, böyle böyle gidiyor.
Abi ama izliyorlar mı?
Hani şey izliyorlar ama şimdi Mükremin'in poposu hani bir örnek olsun diye bence değil. O bir aslında bir hani proje gibi bir popo, değil mi?
Ya çünkü adamın ihtiyacı olan bu. Estetik cerrahi zaten bu değil mi?
Ama ona ben sormuştum hani nasıl, neden seninki bu kadar bıcık bıcık hani bayağı yani. O da dedi ki benim dedi karnımdaki yağları aldık dedi. Hepsini kalçama, popoma, senin deyişinle popoma koydum dedi.
Belini de oyduk ama belini de oyduk.
Benden daha güzel beli var, incecik. Kalçasını tek bir şey diyemeyeceğim.
Ya Mükremin Müzeykken sakal tıraşı oluyordu hayatım.
Hala olmuyor mu? Niye sakalları gitmiyor bu adamın? Yani şey kadının?
İstese gider ama bu çalışıyor. Yeni dünyada sosyal medya böyle yönetiliyor maalesef. İsterdik ki herkes böyle Dickens falan okusun ama belki o zaman renkli olmazdı dünyamız bu kadar.